Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte kemik nasıl yumuşadı deneyini yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz sirke, boş bir kavanoz ve tavuğun birkaç kemik parçası. Şimdi bu kavanozun içine, boş kavanozun içine sirkeyi dolduruyoruz. Yarısına kadar doldurabilirsiniz. Ve kemiklerimizi de sirkenin içine atıp kapağını kapatıyoruz. Bir iki hafta sonra kemiğimizi kavanozun içinden alalım çocuklar. Hep birlikte alalım, olur mu? Kemik eski sertliğini kaybetmiş ve yumuşamış olacaktır iki hafta sonra, bir iki hafta sonra. Bunun sebebi sirkenin kemiğin içindeki kalsiyumu ayırmasıdır. Yani çocuklar, eğer yeterli miktarda süt ve süt ürünlerinden faydalanmazsak kemiklerimiz dirençsiz olacağı ve kolay kırılacağını bu deneyde görmüş olacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Sütümüzü içiyoruz, yumurtamızı yiyoruz, peynirimizi yiyoruz. Anlaştık mı? Ve yemeğimizi yedikten sonra da dişlerimizi fırçalıyoruz. Şimdi ben bu kavanozu kapattım. Siz de bu şekilde hazırlayın, kemiği içine atın ve bir iki hafta sonra sonucuna hep birlikte bakalım. Ve kemiğin nasıl yumuşadığını hep birlikte gözlemleyelim, olur mu çocuklar? Öyleyse görüşmek üzere. Benden bugün size çok gülen yüz. Öpüyorum sizi.